Bu açıklamalara ilişkin bir yorum alalım. Ee, güvenlik uzmanı Abdullah Ağar şu anda e, karşımızda olacak. Abdullah Bey, hoş geldiniz N T V canlı yayınına.
Teşekkür ederim Berfan. Saygılar, iyi yayınlar.
Şimdi bu saat dilimine bu önemli açıklamaların yansımalarını takip ederek başladık. Geçenlerde de hatırlarsınız bir haberde aktarmıştık. Yani bir keşif için Taksim'de bir başka eylemcinin yakalandığı haberi. Yine kısa bir süre sonra bu kez D A E Ş'ın sözde Türkiye emiri Mahmut Özden'in önemli planlarla yakalandığı haberi geldi. Hatta silahların gömüleceği yerler, bazı siyasilerin, devlet adamlarının kaçırılıp Suriye'ye götürüleceği gibi bir ayrıntıya da yer veriyor İçişleri Bakanı açıklamasında. Ne düşündürdü size bütün bunlar? Yani bundan sonrası için bir ilk yorum alalım mı sizden?
E, efendim öncelikle e, güvenlik kuvvetlerimizi bu konuyla ilgili olarak e, kutlamak gerekiyor, tebrik etmek gerekiyor. Çünkü son derece e, önemli ve geleceğin şekillenmesiyle ilgili son derece önemli bir operasyon altına imza attılar. Şimdi e, DAEŞ'in geçmiş dönemde Türkiye'de yapmış olduğu eylemlerin karakterine baktığımız zaman e, diğer terör örgütleriyle birlikte e, eşgüdüm e, bir istikrarsızlık kuşağı oluşturmuşlardı hatırlarsınız. Yani özellikle on beş Temmuz darbe girişiminin öncesinde ve sonrasında e, Türkiye'nin o çalkantılı günlerinde e, son derece önemli bir e, burgaç görevi üstlendiler. Kimle beraber? Y P G P K K ile birlikte. Bir, bir, bir yandan Y P G P K K eylem gerçekleştiriyor, bir yandan DAEŞ eylem gerçekleştiriyor. Son derece kritik alanlarda e, toplumun e, sinir uçlarına değen, toplumun beynine sızan ve toplumu oralardan üretmiş oldukları terörle yönetmeye ve yönlendirmeye çalışan e, bir terör sistematiğiyle karşı karşıya kalmıştı Türkiye. Şimdi Türkiye'nin uzun zamandan beri DAEŞ'in gelecek dönemlerde Türkiye'de ne tür eylemler üstleneceğine dair, ne tür roller üstleneceğine dair son derece önemli tartışmalar güvenlik çevreleri tarafından zaten kendi içerisinde konuşuluyordu. Şimdi bu anlamda e, bir diğer tarafıyla bu örgütün e, sahadaki e, pek çok diğer örgütün yükselmesiyle veya alçalmasıyla ilgili veya küresel güçlerin bölgedeki dizaynlarıyla ilgili son derece önemli bir rol üstlendiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Şimdi böyle olunca e, gelecekte özellikle Türkiye'nin e, girmiş olduğu jeopolitik mücadele içerisinde DAEŞ'in e, Türkiye'yi istikrar, istikrarsızlaştırıcı bir takım eylem aritmetiklerin içerisine gireceği, e, bir sistematik içerisinde e, Türkiye'yi istikrarsızlaştırmak üzere veya Türkiye'yi e, manipüle etmek, provoke etmek, e, üretmiş olduğu terörle Türkiye'yi kendi istediği taraflara yönlendirmek niyet ve maksadıyla hareket edeceği konuşuluyordu, biliniyordu. Şimdi bu lider kadrosunun yakalanması bu anlamda son derece önemli. Bir diğer tarafıyla şunu da vurgulamamız gerek. Ee, özellikle e, bizi, yani Türkiye'yi e, radikal terörün e, hamisi, Radikal terörle işbirliği yapan, radikal terörü kendi menfaatleri doğrultusunda kullanan bir ülke gibi göstermeye çalıştıkları bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Yani Türkiye'yi DAEŞ başta olmak üzere Batı dünyasını radikal olarak tanımladığı, köktenlici olarak tanımladığı, fundamentalist olarak tanımladığı terör örgütleriyle iltisaklamışlardı ve bunu özellikle şu an hem e, küresel çapta, bölgesel çapta mücadele ettiğimiz ülkeler yaptı, hem de onların sahadaki taşeronları terör örgütleri, özellikle Y P G, P K K ve yasa dışı silahlı sol terör örgütleri yaptı. Şimdi onların e, bu propagandalarının, bunu yaptıkları kamu diplomasisinde e, elimine edilmesi, pasifize edilmesi, etkisinin azaltılması anlamında da bu son derece önemli. Çünkü sadece bununla kalmayacak. Yani hem lideri yakalamış olacağız, hem de liderle beraber sökülecek pek çok e, fotoğraf gelecek peşinden. Yani e, hani çorap söküğü gibi derler ya, e, bu lider üzerinden bütün bağlantılar, bütün yığınaklar, bütün e, daha önce yapmış oldukları planlar ve geleceğe yönelik planlamalar hepsinin bir şekilde bu adam üzerinden, bu kişi üzerinden deşifre olacağını e, göreceğiz. Yani sadece onunla kalmayacak, mutlaka devamı gelecek. Devamında da yakalananlarla beraber açıkçası sadece DAEŞ'le ilgili değil, DAEŞ'in işbirliği yaptığı e, alanlarla da ilgili son derece önemli bazı çöküntüler kendisini gösterecek. Bu anlamda açıkçası e, son derece önemli bir operasyon olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum.
Şimdi Abdullah Bey, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun e, kullandığı şu sözler dikkat çekiciydi. Kafamı karıştıran şeyler var. E, D A H'a baktığınızda hiç yapmaması gereken sözde eylemlerin de planlandığını görüyorsunuz. O zaman arkasına bakmak lazım. Kimin ve nerelerin motivasyon sağladığına bakmamız gerekir. Bununla ilgili arkadaşlarımız değerlendirmelerini yapıyorlar dedi. Şimdi buradan ne anlamak lazım? Kimler kastediliyor olabilir?
Şimdi aslında yani e, Sayın Soylu e, çok net e, bir şeyin e, ifadesini etmiş aslında kafam karışık cümlesiyle. Çünkü DAEŞ e, doğrusal bir örgüt değil. Evet, belki sahadaki e, o en dip fotoğrafta, yani hani onun e, kullanmış olduğu toplumsal katmanlarda DAEŞ'in e, dini motivasyonunu veya sünni motivasyonunu e, bir terör örgütü olarak kendisini gösterdiğini görüyoruz. Ama DAEŞ'in daha üst safhalarına çıktığımız zaman bu örgütün e, bir e, manipülatör olarak görev yaptığını, e, bir e, provokatör olarak görev yaptığını, e, coğrafyadaki siyasi koşulların şekillenmesiyle ilgili bir altyapı oluşturduğunu, yani bir gerekçe ürettiğini görüyoruz. Yani DAEŞ'in ortaya koymuş olduğu eylemler aslında e, hani şöyle bir cümle kuralım isterseniz. DAEŞ'in ortaya koymuş olduğu süreç Batı dünyasının bu dünyaya tekrar e, dizayn amacıyla gelmesine sebebiyet verdi ve DAEŞ'tan bir yükselen e, bir P K K fotoğrafı ortaya çıktı. Yani e, sözde demokrasi kahramanı, sözde özgürlük savaşçısı bir P K K fotoğrafını gördük. Nerede gördük? Sincar'da gördük. Yani Sincar'daki Ezidi dramını, yani P K K, e, yani örneklendirmeye çalışıyorum olayı.
E, Sincar'da Ezidileri vurdu. Ezidileri e, işte katletti. Ezidi kadınlarını e, kendisine cariye yaptı. Köle pazarlarında satmaya başladı. Şimdi burada P K K bir şey yap, üstlenmedi aslında. Yani sadece bilinen bir şey var. on on iki tane P K K'lı Sincar Dağı'na kaçtılar. Sincar Dağı'na kaçarken de arkasından Ezidi halkı Sincar Dağı'na çıktı. Şimdi buradan bir destan yazdılar. Bu destanın yazılmasına sebebiyet veren kim oldu? DAEŞ oldu. Şimdi benzer bir şekilde Musul'u, Musul'a girdiler. Musul ortadan kalktı. E, Diyala'ya girdiler, Diyala ortadan kalktı. Veya şöyle başka bir şey daha oldu, onu da söyleyelim aslında. E, DAEŞ'in ortaya çıkmasıyla birlikte e, Sünni İslam e, radikalleştirildi. Radikalizmle eş, eş seviyeye getirildi. Bir diğer tarafıyla bunun üzerinden bir mezhep savaşı, yani Sünni savaşı, Şii savaşı kurgulandı. Sadece o kalmadı. Sünniler içerisinde ciddi anlamda kırılganlıklar kendisini gösterdi. İşte DAEŞ'le Nusra e, aynı tabanlı örgütü sonra parçalandılar vesaire. Ve bir diğer tarafıyla Berform, e, belki de bunların hepsinden çok daha önemli bir başka şey oldu. İslamofobi üzerinden Batı dünyası bir zafer kazandı. Yani e, kültürel, medeniyet ve inançsal bir zafer kazandı. Yani bunu sağlayan kimdi? DAEŞ'ti. Yani bu anlamda Sayın Soylu'nun kurmuş olduğu cümle, DAEŞ'in bir manipülatör olarak, bir e, provokatör olarak, bir e, katalizör olarak veya e, bir şekilde e, sahada yeniden şekillenecek operasyonların altyapısını oluşturan bir aparat örgüt olarak kendisini göstermiş olması son derece anlaşılabilir bir şey. Ama DAEŞ'e baktığınız zaman, yani sahadaki DAEŞ eksenli örgütlere baktığınız zaman onlar tabii İslam adına savaşıyorlar. Onlar işte Sünnilik adına savaşıyorlar veya kendi bağlılıkları ideoloji adına savaşıyor. Ama bunu kim kullanıyor? Hangi niyet ve maksatla kullanıyor? Arkasında kimler var? Bunları hani dersimizi çalıştığımız zaman çok rahatlıkla arkasında e, görebiliyoruz. Yani bununla ilgili hani istihbarat literatüründe de kullanılan bir şey var. Bir cümle var. Hatta hani destek olsun için diye söylüyorum. E, bu tür örgütlerin ortaya koymuş olduğu etkiden kazanan kim? Yani bugün DAEŞ, DAEŞ üzerinden kazananın Batı dünyası olduğunu, DAEŞ üzerinden kaybedenin Orta Doğu coğrafyası olduğunu, İslam dünyası olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Türkiye'de de son derece önemli bir rol üstlendi. Yani özellikle e, ye, şimdi bir diğer tarafıyla da şunu söylemem gerek. Hani e, konuştukça aklıma geliyor. E, Fırat Kalkanı Harekatı'nda katılan arkadaşların kurmuş oldukları bir cümle vardı. E, subay arkadaşların, asubay arkadaşların, uzman arkadaşlar. Demişlerdi ki yüzümüzü P K K'ya döndüğümüz zaman arkadan DAEŞ vurdu. DAEŞ'e yüzümüzü döndüğümüz zaman arkadan P K K vurdu. Yani eş güdümlü bir e, etkin altına imza attılar. Maksat neydi? Türk ordusunun bozguna uğratılması. Yani Türk güvenlik kuvvetlerinin, Türk devletinin e, güvenilirliğinin sarsılmasıyla ilgili. Ordusunun özellikle on beş Temmuz darbe girişiminden sonra yaşanan o hassas, hassas dönemde e, bozguna uğratılarak o bozguna uğramış ordu üzerinden yaşanan hassasiyetin ve zafiyetin de, derinleştirilmesiyle ilgili bir rol üstlenmişti Y P G P K K ile birlikte. Yani bu tür e, asimetrik bir takım eylemlerin veya e, Doğrusal gözükmeyen ama asimetrik bir takım desteklerle birlikte e, bu coğrafyanın Türkiye'nin istikrarsızlaştırılmasıyla ilgili roller üstlendiğini görüyoruz. Yani siz önce biraz önce Sayın Soylu'nun ifadesinden bir cümle kurdunuz. Yani örneğin DAEŞ'in e, Türkiye'den e, ünlü bir ismi, bir devlet adamını, bir tanınan ismi e, alıp e, bir başka coğrafyaya götürmesi. Bu bir sansasyon. Neyle ilgili sansasyon? DAEŞ'in varlığıyla ilgili bir sansasyon. Aynı zamanda Türkiye'nin itibarıyla, güvenilirliğiyle, e, güvenlik kuvvetlerinin e, ortaya koymuş olduğu etkiyle ilgili bir sansasyon. Yani bu tür eylemlerin altında imza atma eğilimi içerisinde olduğunu da biliyoruz. Hele ki e, jeopolitik bir mücadele içerisindeyken, yani biz şu an Fransa ile mücadele halindeyiz, Yunanistan'la mücadele halindeyiz. Irak'ta, Suriye'de son derece önemli gelişmeler oluyor. Bu görüşmeler içerisinde Y P G P K K üzerinden e, bir devlet kurma eğilimi, bir siyasi karakter değişimi eğilimi var Suriye'nin. E, bunların hepsinde e, DAEŞ'i gördük aslında. Burada he, DAEŞ'e her zaman bir rol biçildi. Bu anlamda bu liderin yakalanması, bu oynanan oyunların sekteye uğraması, deşifre edilmesi, Türkiye'nin nerede, ne zaman, ne şekilde etki ortaya koymasıyla ilgili içerisinde önemli veriler barındırması anlamında da bence son derece önemli bir başarı. Yakalanan bu DAEŞ'ın, bu lider kadronun kendisini yaka, yakalanmış, ortadan kaldırılmış olması. Açıkçası devamını, devamı da son derece önemli. Yani sadece bunun yakalanması değil, bunun üzerinden elde edilecek deşifreler de son derece önemli. Yani devletin aklı içinde büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum efendim.
Evet, güvenlik uzmanı Abdullah Ağar efendim, çok teşekkür ediyoruz yayına katkılarınız için. Ee, önemli bir gelişmeyi.